Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
İleride geniş bir alan var. Oraya park edeceğiz.
Karabük'te piknikten dönen ailenin içinde bulunduğu otomobil ile tır çarpıştı. Otomobilin hurdaya döndüğü kazada bir çocuk hayatını kaybetti, anne ve babası yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza, Karabük-Eflani Karayolu Karaevli mevkiinde meydana geldi. Eflani ilçesinde ailece piknik yaptıktan sonra dönüşe geçen Muhammed 25 idaresindeki otomobil, havanın yağışlı olması nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı yönden gelen tırla çarpıştı. Kazada adeta kağıt gibi ezilerek hurda yığına dönen otomobilin arka koltuğunda oturan 4 yaşındaki çocuk yola fırlarken anne ve babası araçta sıkıştı. Yoldan geçen diğer sürülerin ve vatandaşların yardımı ile araçtan çıkarılan anne ve baba ile yola fırlayarak ağır yaralanan küçük çocuk araçlarla Safranbolu Devlet Hastanesi ile Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Safranbolu Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen 4 yaşındaki Esma Göknur 25 hayatını kaybetti. Tır sürücü. Eflani ilçesinden doğru gelen otomobilin sürücüsünün yolun kaygan olması nedeniyle dönerek gelerek kendisine önce ön tarafı ile vurduğunu ardından arka kısmı ile vurduğunu söyledi.
Kaptan geçmiş olsun. Nasıl oldu ya kaza? Kaza nasıl oldu? Geçmiş olsun.
Ya bu kaza, bu araba yukarıdan geliyor. Ben yukarı Eflani tarafına gidiyorum da. Yukarıdan kaydırdı arabayı. Dönerek geldi bu.
Zaten araba sol tarafa
Benim sol tarafa vurdu. Vurunca bir de döndü arkasını vurdu.
Kaç kişi vardı?
Ya bildiğim kadarıyla 3 kişi, bir kadın, bir şoför kendi, bir de çocuk vardı. Ben arabadan inene kadar zaten sıkıştıydım. Bacaklarım orada içeride. Oradan kendi çabalarımla çıkmaya çalışıyordum işte. Çıktım. Sonra gelen arabalarda yardımcı olmaya başladılar.
Geç.